Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kart açılımı videosu çekeceğiz. Burada bir tane kart, hologramlı iki tane kutumuz var. Burada da bir tane özel olarak aldığım kart var. Bakalım hangi kişiler çıkacak? Ronaldo ve Messi çıkacak mı? İlk kartlarımızdan başlayalım. Arkadaşlar Benzema çıktı. Ve Raul Van adında birim. Bakalım ikinci de. Evet bunlar özeller Ferdi Kadıoğlu ve Luan Perez. İkisi de Fenerbahçeli. Bakalım bu kartlara. Arkadaşlar Marquinhos çıktı. Marquinhos ve Alan Yetmeyen Maxim. Burada Nuno Mendes, Jun Brandt çıktı Dortmund'dan. Burada Gedson Fernandes, Alex de Souza çıktı. Bu güzel. Thiago ve Ersin Destanoğlu çıktı. Şimdi özel kartımıza geçelim. Bakalım burada kim var? Hakan Çalhanoğlu, Marka Barta ve Messi çıktı arkadaşlar. Messi, Ronaldo'dan Messi'yi çıkarttık. Çok güzel kartlar çıktı. Özellikle bu seri için. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.